Herkese merhabalar. Çinlilerin bir beddua olarak söylediği ilginç zamanlarda yaşayasın kısmı bize denk geldi. Dolayısıyla bir videoyu çekiyoruz güncel olduğunu düşünerek ama birkaç gün sonra gündemden düşüyor. Dolayısıyla yeni bir video çekmek gerekiyor. Aslında iş yatırımda arkadaşlarımız günlük konularla ilgili çok yoğun bir tempoda videolar üretiyorlar. Ben biraz daha sanki uzun vadeye bakabilecek veya uzun vadede önemli olabilecek konulara değinmeye çalışıyorum. Tabii ki bugünkü konu da aslında İran-İsrail gerginliği olacak. Ama ona geçmeden önce bu son videoda çok değerli yorumlardan bir tanesi ilgimi çekti. İzleyicimiz yurt dışından yazmış yorumu ve diyor ki aslında benim yaşadığım ülkede çok ciddi bir enflasyon var. Siz deflasyonda bahsediyorsunuz videoda. Şant Bey çok okuyor belli ama biraz da gezerse iyi olur <laughs> demiş. Şimdi aslında gezmiyor değilim. Yani geziyorum ama göbeğimi içeri çekip hani göğsümü dışarı çıkacak şekilde fotoğraf paylaşmıyorum. Çok okuduğum kısmı doğru ama neden okuduğum kısmına da değineyim. Şimdi burada bir kitap görüyorsunuz. Yeni Bilim. Giambattista Vico'nun kitabı bu. Arkasından okuyorum. Batı'da modern tarih felsefesinin tahtına ilk Vico çıkar. Vico, Tanrı'nın yarattığı tabiatın yanında insanın kendi yarattığı dünya olan toplum ve kültür dünyasının nasıl bir yöntemle incelenmesi gerektiği üzerine düşünmüştür. Şimdi e, içinden geçtiğimiz dönemler ilginç dönemler. Yani e, bu basit bir savaş deyip geçemeyeceğimiz e, bir dönemden geçiyoruz. Yapay zekanın ilerleyişi, Çin-Amerika ekseninde yaşanan gerginlikler, bütün bu olaylar aslında ekonomik ve toplumsal olarak bir değişiklik yaşadığımızı gösteriyor. Dolayısıyla burada olan biteni sadece işte birkaç veriyle, birkaç rasyoyla, teknik analizle vesaire açıklamak zor. O yüzden aslında çok okuyorum. Çünkü içinde bulunduğumuz toplumun temel taşlarını anladığımızda veya anlamak için çaba gösterdiğimizde bundan sonra neler olabileceğine dair de iyi bir fikrimiz olur diye düşünüyorum. Ben A I'ın nerelere varabileceğini anlayabilecek, size onu yorumlayabilecek birisi değilim. Okuduğum pek çok yorumda komik yorumlar ama sosyal olarak etkilerini tartışabileceğimi düşünüyorum. Aslında çok okumamın nedeni o. Şimdi gelelim ana gündem konusuna, İsrail ve İran arasındaki gelişmelere. Öncelikle tabii kısa vadede son bulması hepimizin isteği ama görünen o ki İran'dan ziyade İsrail'in ikna edilmesi gerekilecek. Çünkü şu an itibariyle her ne kadar İran'da vurulmamış en önemli tesis hala ayakta olsa da Fodor'daki artık İsrail tamamen İran hava sahasının hakimi haline geldi. Dolayısıyla genel görüş Amerika'nın desteği olmadan o tesisin oyun dışı bırakılamayacağı yönünde ama fiiliyatta İsrail ya barış koşulu olarak o tesisin ortadan kaldırılmasını isteyecek veya pratikte o tesise erişimi öyle veya böyle engelleyecek. Dolayısıyla İran barış istiyor söylemleri benim açımdan çok fazla bir şey ifade etmiyor. Burada ikna edilmesi gereken taraf İsrail tarafı. Şimdi birazdan ekranda bir tablo göreceksiniz. O tabloda İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ana jeopolitik gerginliklerde S and P'nin verdiği tepkiler ve toparlanmasının ne kadar sürdüğüne dair bazı istatistikler var Deutsche Bank'ın hazırladığı. Dikkat ederseniz elbette gerginlikler İkinci Dünya Savaşı kadar büyük değil. Biraz da ondan kaynaklanıyor ama Dünya Savaşı'ndan günümüze geldiğinizde devamlı olarak S and P'nin verdiği tepkiler cılızlaşıyor ve toparlanma hızı da artıyor. Burada o Körfez Savaşı istisnalardan bir tanesi, on bir Eylül yine istisnalardan bir tanesi. Ama genel tablo piyasaların sanki jeopolitik gerginliklere çok da önem vermediği yönde. Şu ana kadar da benzer bir durum gördük ki bundan önceki İran-İsrail gerginliklerinde, Lübnan gerginliklerinde, bu arada gerginlik kelimesini neden kullandığımı birazdan söyleyeceğim. Benzer bir resim görüyorduk. Yani ben o tarihte Twitter'da daha aktiftim. Bakın bir şey olmayacak, petrol düşecek vesaire dendiğinde hep aksi görüşler baskın çıkıyordu. Ama bir şey olmadı. Şu anda da baktığınızda S and P aslında başladığı yerde işlem görüyor. Bunun temelinde bana sorarsanız fonların, ki bireysel yatırımcıların da zihninin arkasında bu düşünce olabilir. Fonların bir şey olursa merkez bankaları ve hükümet nasılsa yardıma gelecek görüşü. Dolayısıyla sert satışlar yine olabilir ama o sert satışlar finansal sistemi, özellikle finansal sistemi tehdit eder duruma gelirse merkez bankaları buradan müdahaleye girecektir. Nitekim bu sabah itibariyle biliyorsunuz B O J toplantısı vardı. Video tarihi olarak söylüyorum, on yedi Haziran'dayız. B O J toplantısında toplantının açıklamasını okuduğunuzda maddelerden biri, üçüncü madde, tahvil piyasasında sert yükselişler olursa B O J gerektiğinde müdahale edecek şeklindeydi. Dolayısıyla gerginlikler büyük ölçüde bu şekilde daha geçici bir fiyatlamayla karşı karşıya kalıyor. Şimdi İran-İsrail gerginliğinin özelliğine baktığımızda, burada gerginlik kelimesini de bir açayım isterseniz. Dikkat ederseniz Rusya'da Ukrayna'ya savaş ilan etmiş değil, özel operasyonlar yürütüyor. Keza İsrail yaptığı saldırıları genel olarak operasyon başlığı altında adlandırıyor. Bunlar aslında uluslararası hukukla ilgili bir konu. Yani bin dokuz yüzlerin başından gelen, daha sonra Birleşmiş Milletler'in anayasası ile yine netleştirilen Diplomasi konularının, ülkeler arasındaki gerginliklerin aslında savaşa başvurulmadan çözülmesi gerekiyor. Yani haklı olmanız durumunda bile saldıran taraf olmanız sizi e, suçlu hale getirebilir. Tabii tartışabiliriz ne kadar geçerli uluslararası kurallar içinde yaşadığımız dönemde. Ama en azından şeklen bile olsa ülkeler savaş açan, saldıran taraf olmak istemiyorlar. Dolayısıyla hukuki olarak savaş terimini kullanmaktansa, savaş ilan etmektense işte özel operasyonlar yürütüyorlar. O yüzden ben de gerginlik, operasyon vesaire diyorum. Çünkü resmi hukuk dilinde bir savaş yok karşımızda. Şimdi bu savaşın piyasaları etkilemesi nasıl olabilir? Birkaç şekilde olabilir. Birincisi çok basit olarak petrol kuyularının vurulması. Bu İran'ın Suudi Arabistan tarafında veya diğer taraflardaki petrol kuyularına saldırmasıyla olabilir veya Hürmüz Boğazı'nın kapatılmasıyla olabilir. Hürmüz Boğazı'nın kapatılması konusuna bir paragraf açmak isterim. O kısım sanki işte Bizanslıların boğaza gerdiği zincir gibi Hürmüz kapatılacak şeklinde anlaşılıyor. Aslında orada kapatmaktan bahsettiğimiz konu, bahsedilen konu riski o kadar yukarı çekeceksiniz ki sigorta şirketleri ben buradan geçecek olan tankerleri sigortalamayacağım diyecek. Bunu aslında Yemen'in Kızıldeniz operasyonlarında görüyoruz. Çok ciddi anlamda bir risk primi oluştu. Sigortalama maliyeti çok yükseldi. Dolayısıyla kimse o bölgeyi kullanmıyor. Bunun benzer bir durumunu İran-Irak Savaşı'nda da görmüştük. Tankerler vurulmaya başladı. Petrol fiyatları yükselmeye başladı. Dolayısıyla Amerikalılar her tankere, bütün tankerlere Amerikan bayrağı çektiler ve dediler ki vurmanız durumunda bizimle karşı karşıya kalacaksınız. Bir anda risk primi düştü, sigorta piyasası geri döndü. Dolayısıyla petrol piyasası da sakinleşti. Hürmüz'ün kapanmasını aslında bundan bahsediyoruz. Bunu yapar mı İran? Büyük ihtimalle yapmaz. Çünkü bunu yapması durumunda aslında diğer ülkeleri de kendisi aleyhine hareket etmeye çağıracaktır ki bunların başında da Amerikalılar geliyor. Şu ana kadar bölgedeki Amerikan hedeflerinin özellikle vurulmadığını görüyoruz. Yani geçen hafta Perşembe günkü İran'ın söylemlerine baktığınızda Amerika'da İsrail'le beraber cümle içinde geçiyordu. Dünkü söylemlere baktığınızda İsrail'le anlaşmaya hazırız, yeter ki Amerika topa girmesin şekline döndü. Dolayısıyla bunu yapmadıkları sürece çok ciddi bir petrol fiyatlarında kalıcı yükseliş olacağını zannetmiyorum. Benim ana senaryom arasında petrolde böyle bir yükseliş yok.
İkinci riskli noktalardan bir tanesi rejimin altından halının çekiliyor olmasını anlamasıyla beraber biyolojik saldırıda veya benzer bir saldırıda bulunması durumu. Tabii bunu yapması durumunda bir anda yüzde yüz dünya kamuoyunda haksız durumuna düşecektir, suçlu durumuna düşecektir. Ama elbette zaten eğer gücü elimizden kaybediyorsak böyle bir şey yapar mıyız? Soru işareti. Dolayısıyla bu da yine sert fiyatlanacak gelişmelerden bir tanesi. Rejimin düşmesi durumunda bence yine bir kaotik fiyatlama olabilir. Çünkü Irak tarafında da gördük, demokrasinin getirilmesi söylemi altında bölge çok ciddi bir kaos içinden geçti. Petrol kuyularının yenilenmesi, o bölgelerin güvenlik altına alınması vesaire çok zor oldu. Dolayısıyla burada da çok kolay ağızdan çıkıyor İranlı, pardon İsrailli ve Amerikalıların dilinden rejimin değiştirilmesi, ama kim doldurabilir, yerine kim geçecek gibi soru işaretleri eğer piyasaya gelirse o zaman ciddi anlamda bir problem ortaya çıkabilir. Diğer yandan buradaki çatışmanın sınırlı olup olmadığına da bakmamız gerekiyor. Yani Rusya'nın operasyonlarında karşısında NATO veya bir başka Avrupa ülkesi de olsaydı çok daha farklı fiyatlanacakken şu anda neredeyse gündemden düştü. Finans piyasaları açısından konuşuyorum. İran'ı konuşurken iki ülkeyi tabii tartışmamız lazım. Bir tanesi Rusya, diğeri de Çin. Çin'le olan ilişkisi daha önemli çünkü doğrudan Çin, İran'ın petrollerinin yüzde doksan doksan ikisine varan bir kısmını yüzde otuz iskontoyla satın alıyor. Hatta o çok ilginç bir konu. Yani İran'dan gemiler çıkıyor, Malezya'ya kadar gidiyor. Malezya'da neredeyse Amerikalıların dibinde tanker değiştiriyorlar ve Malezya'nın ihracatında petrol gözüküyor. Bir ara e, Malezya'nın üretiminin bayağı bir üzerinde petrol ihracatı vardı. Herkes biliyor ne olduğunu ama işte o gölge tanker dedikleri. Dolayısıyla Çin'in bir müdahalesi olur mu olmaz mı e, konusu var ki dün e, çıkan haberlerde iki tane kargo uçağının İran'a indiğini gördük. E, Diğer aktör Rusya. Tabii Rusya tarafında biliyorsunuz biraz daha farklı bir ilişki var. Yani yürüttüğü operasyonlarda özellikle İran dronları yoğun bir şekilde kullanılıyor. Dolayısıyla Rusya'nın da destek vermek isteyeceği bir bölge. Ama Rusya bu konuda her durumda avantajlı çıkabilecek olan bir ülke. Çünkü İran tabii ayakta kalabilirse, buradan başı dik bir şekilde çıkabilirse Rusya'nın önemli bir müttefiği. Ama İran düşerse bile, petrol konusunda problemler çıkarsa bile o zaman Çin Rus petrollerine daha bağımlı hale geleceği için kısa vadede aslında Rusya yine kazançlı çıkacaktır. Özellikle de petrol fiyatlarında bir yükselişle beraber bu tip bir gelişme olursa. Diğer yandan tabii Dün itibariyle bunu sabah notlarımda da paylaştım. Amerika'nın Pasifik'teki güçlerinde biraz, yanılmıyorsam Alfa'dan Bravo'ya, genelde televizyon dizilerde vesaire duyduğumuz şeyler bu. Alarm seviyesi yükseltildi. Bu hani bir tehdit var anlamına gelecek olan bir yükseltme. Çünkü konuşulan konular arasında şöyle bir senaryo da vardı. Amerika'nın güçleri çok fazla dünya üzerine yayılmış durumda. Dolayısıyla işte Rusya zaten Avrupa'da bir savaş yürütüyor. Kuzey Kore'ye, Güney Kore'ye, Çin, Tayvan'a ve İran'ın da İsrail'e saldırması durumunda Amerika bu dört cephede birden savaşamaz ve hızla yenilir düşüncesi vardı. Şimdi baktığınızda Batı İran cephesini devreden çıkartmaya başlıyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla biraz daha uzun vadeli de düşünmek lazım bunu diye düşünüyorum. Şimdi İran-İsrail gerginliği umarız ki daha yayılmadan bir şekilde anlaşmayla çözülür ama bu finans piyasaları açısından herkes her şey iyi anlamına gelir mi? Burada bence S and P'den ziyade aslında altına bakmak lazım. Yani altın tarafındaki yükselişin ben şu ana kadar olan kısmını, rakamları elbette afaki söylüyorum. Bana sorarsanız yüzde elli biri jeopolitik nedenlerden kaynaklanıyor. Bu her zaman vurguladığım gibi ilk başta aslında Rusya'nın rezervlerine Batı'nın el koymasıyla başlayan bir hareket. Çin bunu gördüğünde yarın öbür gün ben de bir anlaşmazlığa düşersem benzer bir politika uygularlar bana düşüncesiyle çok uzun süredir biliyorsunuz altın alıyor. Hatta I M F verilerine göre altın almadığının açıklandığı aylarda bile altın alıyor. Bunu daha önce Twitter'da da başka videolarda da paylaştım. Gümrük vergilerinden, rafineriden, borsa hareketlerinden bunları okuyabiliyoruz. Dolayısıyla Çin yoğun bir şekilde altın alıyor ve jeopolitik olarak da baktığınızda hisse senedi piyasasının aslında yansıtmadığı bir realite var. Yani jeopolitik risk her geçen gün artıyor. Evet, belki savaş bitiyor. Yani bundan önceki İsrail-İran çatışmaları haberli olarak yapıldı. Yüzlerce füzeler atıldı vesaire. Hızlı bir şekilde geride kaldı ama geride kaldıktan sonra işin bu aşamaya geleceğini biliyorduk. Yani İsrail bir önceki operasyonda İran'ın hava savunma sistemlerini ortadan kaldırdıktan sonra bunlar yenilenmeden bir saldırıya geçecek düşüncesi hani bizim bile, İstanbul'dan benim bile aklımda olan yazıp çizdiğim şeylerdi. Dolayısıyla piyasa altın fiyatlarına jeopolitik gerginlikleri devamlı olarak ekliyor. Bu çarpışmada dikkatimizi çekmesi gereken bir nokta aslında klasik reçetede var olan Amerikan tahvili ve dolar alma hareketinin gerçekleşmediğiydi. Bu önemli bir sinyal bence. Çünkü çok net bir burada gerginlik var ve bir dolar hareketi görme ihtimalimizin yüksek olduğunu söyleyebiliriz eski tarihlerde baktığımızda. Ben Amerikan tahvillerinin tekrar geri geleceğini düşünüyorum. Aslında burada o konuya çok değinmeyeceğim. Dediğim gibi deflatif bir ortamda olduğumuzu düşünüyorum. Hem de bu geride bıraktığımız kırk elli yılın bir sorunu, yani stagflasyon veya enflasyon bekleyenler aslında sistemin dışarıya doğru patlamasını bekliyor. Ben sistemin içeriye doğru çökmesini bekliyorum. Dolayısıyla bir deflasyon beklentim var. O yüzden on yıllıkların geri geleceğini düşünüyorum. Ama bu olay içinde baktığınızda piyasa önemli bir sinyal verdi ve ben Amerikan tahvili almak yerine sadece altın almayı tercih ederim şeklinde bir ifadede bulundu. Keza yine ilk günkü hareketi hatırlayın. İlk günkü harekette de Bitcoin tarafı yine istediğimiz diyelim Bitcoin taşıyanlar olarak tepkiyi vermedi. Orada da satış yedi. Daha sonra dünkü haberlerle beraber, yani İran'ın bir anlaşmaya açık olduğuna dair, arka kapı diplomasisi kullandığına dair haberlerle beraber orada Bitcoin'de de bir toparlanma görüyoruz. Ama altın gerçekten de jeopolitik gerginlikler karşısında e, sığınılacak ana liman olduğunu göstermiş oldu. Bundan sonra e, neler olacak? Açıkçası bundan sonra e, birincisi e, İsrail bölgede e, çok net bir şekilde e, baskın olduğunu gösteriyor. E, İkincisi Trump'ın Suudilerle olan anlaşmasının ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir Orta Doğu gerginliğinin petrol fiyatlarını nasıl etkileyeceği aslında bölge ülkelerinin ama özellikle Suudi Arabistan'ın ne kadar petrol pompalayabileceğine bağlı. Yani potansiyel seviye eğer yüksekse petrol fiyatlarındaki zıplama daha düşük olacaktır. Ama potansiyel seviye düşükse, yani İran petrolleri veya bölgedeki başka bir önemli kuyunun devreden çıkması durumunda yerine gelebilecek olan petrol seviyesi düşükse o zaman daha sert yükselişler görürüz. Şu anda teorik olarak Suudilerin pompalayabileceği iki milyon varil civarında ekstra bir petrol var. Ama bu genelde bazı kuyular bakımda olur, bazı kuyular verimsiz olur vesaire dersek bir milyon varile yakın bir petrol pompalaması, yani İran'ın bütün petrollerinin yerini tutması mümkün gözüküyor. O yüzden en kötü senaryo hariç, yani Hürmüz'ün kapatılması, Suudilere bir saldırı vesaire hariç petrol fiyatlarında aşırı bir yükseliş beklemiyorum. Hatta hareketin tamamının geri gelmesini de bekliyorum. Bunları bir kenara bırakırsak ama uzun vadede önemli değişiklikler olacak. Bunlardan bir tanesi, tekrar yapay zekaya bağlayayım ki izlenme oranımız yüksek olsun. Bunlardan bir tanesi aslında üç dört gün önce çıktı. Hatta benim değer verdiğim stratejistlerden bir tanesi Pipa'nın da yazısında vardı. Bu sabah biliyorsunuz Trump G yedi toplantısındaydı. Fransızlar erken ayrıldı vesaireydi. Sonra Trump yalanladı ama ülkeye döndüğünde kriz Milli Güvenlik Kabinesini, komitesini topladı. Şimdi orada dört gün önce önemli bir haber vardı aslında. Palantir, OpenAI ve Meta'da çalışan dört tane üst düzey yönetici yarbay rütbesiyle Amerika'nın rezerv ordusuna alındılar. Tabii alındılar derken kendi onaylarıyla, kendi istekleriyle. Ama görüyoruz ki yüksek teknoloji, yani süper bilgisayarlar, A I kendisi, işte Palantir'in bir tartışması var biliyorsunuz, Amerikalılara yönelik casusluk mu yapacak diye. Bu da bir iki hafta öncenin gündemiydi, devreden çıktı. Ama yavaş yavaş savaş mekanizmasının içine giren bir yüksek teknoloji ve A I kısmı var. Bu aslında ilginç bir gelişme. Yani bir yandan son derece korkutucu bir gelişme. Çünkü Pepa, Pipa yazısında şunu söylüyordu. Artık herhangi bir odada elektronik hiçbir eşya bile yokken uydu aracılığıyla konuştuklarınız camdaki titreşimler veya bardaktaki titreşimler üzerinden dinlenebilir durumda. Dolayısıyla bir yandan yüksek teknolojinin çok ciddi anlamda işin içine girdiğini görüyoruz. Bir yandan da ben o tech bros tabir edilen yeni elit kesimin çok da savaş taraftarı olmadığını düşünüyorum. Ama yine okumaya gelecek konu Peter Thiel'in vesaire makalelerini kesinlikle okumakta fayda var. Çünkü yeni bir sosyal düzen düşündükleri de çok net ortada. Dolayısıyla bu gelişmeler aslında teknolojinin de nasıl savaşın içine veya savaşın yürütülmesinin içine yavaş yavaş girdiğini gösteriyor. Ki bu yarbay rütbesi normal bir rütbe değil. Yani bundan önceki benzer atamalarda veya rezervleri almada yüzbaşı veya maksimum binbaşı üzerinden gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz derken ben de bunları okuyorum tabii, bildiğim konular değil. Yarbay olarak girdiğinizde doğrudan birlikleri yönetme yetkileriniz oluyor. Yani o kadar üst düzeyden içeri almış durumdalar. Bu elbette ki Çin ve Amerika arasındaki gerginliğin devam etmesine neden olacaktır. Nasıl ki Hindistan ve Pakistan arasındaki savaşta Çin teknolojisinin ne seviyelerde olduğunu analiz etti Batı. Çin de muhakkak ki burada İsrail üzerinden Batı'nın teknolojisinin ne seviyelerde olduğunu e, takip edecek. Tayvan operasyonu varsa e, onun zamanlamasına yönelik olarak bazı e, ayarlamalar yapacak. Ama o vekalet savaşlarının e, hala devam ettiğini e, görebiliyoruz. İran'ın düşmesi, tırnak içinde söylüyorum tabii, İran'ın düşmesi durumunda aslında BRICS konusunu da biraz daha açmak lazım. Yani henüz yılın başında İran'la Rusya arasında hatırlarsanız yirmi yıllık bir askeri olarak da stratejik işbirliğine gidilmişti. Bir savunma taahhüdü vermemişti Rusya ama saldırı olması durumunda ciddi desteklerin askeri anlamda olacağından bahsedilmişti bu sözleşmede ve bu anlaşma da yanılmıyorsam Mayıs ayında aslında İran Meclisi'nde onaylandı. Dolayısıyla Rusya'nın şemsiyesinin yetersiz kaldığını görüyoruz. Yine bir BRICS ülkesi iki bin yirmi dört itibariyle İran, onun da devreden çıkması önemli. Bunları özellikle söylüyorum çünkü bu abartılan bir pompalanan BRICS korkusu var. Aslında sekreteryası bile doğru düzgün oluşmamış bir unsur BRICS. Onun üzerine işte para birimleri çıktı vesaire, o oldu bu oldu ama Hindistan, Pakistan savaşında da gördük. İşte Çin'in aldığı pozisyon vesaire. Orada gerçek anlamda bir birlikten bahsetmek çok da mümkün değil. Sözün özü, her ne kadar bu çatışmanın ben büyük bir ayı piyasasına dönüşmeyeceğini düşünüyorsam da, ki bunu biliyorsunuz gümrük vergileri için de söylemiştim. Şu anda yüz puan aşağıdayız S and P'nin zirvesinden. Önümüzde önemli büyük bir rally olduğunu düşünüyor olsam da genel gelişmelere baktığımızda, yani teknolojik gelişmelere baktığımızda, ülkeler arası ilişkilere baktığımızda, demografik gelişmelere baktığımızda çok önemli bir kırılmanın henüz başında olduğumuz anlaşılıyor. Bu tip kırılmalar sadece sosyal bazda olmaz. Elbette finans sistemine de bunun yansımalarını göreceğiz. Dolayısıyla önümüzde nispeten iyi bir dönem var ama ondan sonrasını biz de iş yatırım olarak elimizden geldiğince sizlere aktarmaya çalışacağız. Herkese vakit ayırdığı için çok teşekkür ediyorum.